Başkanım.
Söyle Zehra.
Başkanım Serdar karargâhtan ayrıldı.
Nereye ayrıldı?
Bilmiyoruz ama Yıldırım'ın yanına gittiğini tahmin ediyoruz.
Nasıl Yıldırım'ın yanına gitti? Niye durdurmadınız Zehra?
Durduramadık başkanım.
Telefonları.
Telefonu kapalı.
Ya ne yapmaya çalışıyor bu adam? He?
Yıldırım'ın patlama talimatlarını kriptolu bir telefondan bizzat verdiğini duyduktan sonra çekip gitti başkanım.
Eğer Yıldırım'ın yanına gittiyse onu buna pişman ederim. Pişman ederim Zehra.
Buyurun efendim, kime gelmiştiniz?
Yıldırım Bey.
T C kimlik numaranızı alabilir miyim? Kaydetmem gerek.
Kaydetme.
Sizi bekliyor muydum?
Ne oluyor Katip?
Bakayım efendim.
Müsaade et.
Dur bir dakika.
Çekil.
Baba! Baba ne oluyor ya?
Roza sen odana gir. Bir şey yok kızım, odana gir.
Polis arayın. Katip polis ara!
Bekle.
Sen de son zamanlarda böyle icapsız bir alışkanlık tesis oldu Serdar. Aklına estikçe eline silah alıp beni alıkoyamazsın.
Alıkoyarım. Kimseden de izin almam. Sen bu hainlikleri yaptığın sürece durmaya da niyetim yok.
Şu haline bak. Çaresizlik ne kötü bir şey. Ne kadar da öfkelisin. Ama senin öfkeni bile ben kontrol ediyorum. Senin sahibin benim Serdar.
Sen öyle sanmaya devam et. Geçti o günler. Koruyamadım profesörünü.
Olabilir. Ama benim her zaman bir B planım vardır. Geliyor gelmekte olan Serdar. Geliyor gelmekte olan. Nemesis başladı. Bundan geri dönüş yok artık.
Allah Allah. Ne yapıyor bu?
Serdar bu yaptığı şeyin yarattığı risklerin farkında mı acaba?
Şu anda risk analizi yapacak durumda değiliz Pınar.
Ne emredersiniz başkanım?
Emniyette temas haline geçemem.
Yaktın kendini Serdar. Seni daha akıllı bir adam sanırdım. Değdi mi buna?
Doğru değmedi. Kafana kurşunu sıktığım zaman değecek.
Benim ölümden korkmadığımı hala anlamadın mı? Ne kalın kafalı bir adamsın sen.
Korkup korkmaman önemli değil. Önemli olan ölmüş olman. İstersen gözünü kapa ya da son dualarını et.
Ben dua bilmem. Gözlerimi de kapatmam. Tetiği çekeceksen çek.
Başka bir amacı olmalı.
Sana değmez. Vazgeçti.
Kapıyı aç polis! Aç kapıyı polis! Silahını at! At silahını at! At silahını! Bırak silahını!
Kamu görevlisiyim. Kimliğimi göstereceğim.
Bizimle gelmeniz gerekiyor.
Sorun değil.
Yaktın kendini. Sana hiç saygım kalmadı.
Baba! İnanamıyorum. Bu olanlara inanamıyorum.
Yıldırım Bey, sizin de ifadenize başvurmamız gerekecek.
Şimdi mi?
Devletimiz şimdi diyorsa şimdidir Defne. Gidelim memur bey.
Ya ne yaptı bu? Niye böyle bir şey yapıyor?
Çok saçma.
Gürcan. Bir başa sar bakayım.
Ne kadar geri başkanım?
Bu yakasına yapıştığı yere kadar sar.
Dur. Ağır ağır oynat bakayım.
İşte bu. Telefonu almak için yapmış.
Telefonu almak için yapmış da kendini ateşe attı şimdi. Emniyetle temas edip güvenliğini sağlayın.
Ne oldu kardeş? Hı?
Ne olsun dayı. Tam birisi benim kafaya geldi dedim. Serdar yakasına yapışınca o ara keyfim yerine gelmişti. Ama...
Ama kimse senin kafaya gelmemiş. Değil mi?
Ha vallahi. Gelmemiş.
Şimdi Serdar'ı içeri atarlar mı?
Bilmiyorum. Halit Başkan ilgileniyor ama bilmiyorum.